Sayın...
Sonra almıyor, o yüzden talep edemiyoruz.
Yok, hayır.
Söz, ta- söz talebim var. Birkaç tur deniyorum, olmuyor. Yani siz uyardınız, isteyin ki vereyim diye ama.
Peki biz... Tamam, ee, öyle bir... Evet. Özgür Bey. Peki, açalım Özgür Bey'in telefonu, şey mikrofonunu.
Sayın Başkan, Sayın Hatip biraz önce konuşmasında birçok kendince eleştiride bulundu. Tabii hepsine eleştirenler olarak biz de eleştiriye açığız. Ama erken seçim çağrısı yapanların âli devletimizi acz içinde bırakmayı amaçlıyor ifadesi son derece talihsizdir. Devlet başka bir şeydir, hükümet başka bir şeydir. Devlet başka bir şeydir, parti başka bir şeydir. Eğer hükümetteyken devleti kötü yönetiyorsanız ya da partiyle devlet ayrımını ortadan kaldırmış bir parti devletine ya da devlet partisine evrildiyseniz, bu hem ekonomiye, hem insan haklarına, hem adalete, hem de her türlü evrensel kazanıma karşı Türkiye'deki herkesin derdi olduysa, burada çareyi de sandıkta görülüyorsa, sandıkla gel, göreve gelenlerin bir sandık
Tamamlayalım lütfen.
bir sandık meydan okumasına karşı erken seçim diyenler devletimizi aciz içinde gösteriyor savunuları kendi meşruiyetlerini tartışmaya açmaktan başka bir sonuç doğurmaz. Öyle ki erken seçim, hemen seçim ya da gününde seçim. Yetkiyi veren yetkiyi geri alabilir. Bu nasıl sizin oy aldığınız zaman o günkü hükümeti devletin, o günkü üç partiyi devletin yerine koymayıp değiştirdiyse sizi de değiştirebilir. Yoksa size yöneltilik en kadim eleştiri olan demokrasiyi amaç değil araç olarak gördüğünüz eleştirilerine ardına kadar kapıyı aralarsınız. Bunu da Yüce Meclis'in takdirine sunuyorum. Teşekkür ederim.
Sayın Beştaş. Açalım Sayın Beştaş'ın.
Teşekkürler Sayın Başkan. Doğrusu hem o erken seçim çağrısıyla ilgili hem de hak ihlali deyince akla sadece Demirtaş ve Kavala geliyor şeklinde bir eleştirisi oldu Hatip'in. Bir kere şunu söyleyeyim, biz H D P olarak Türkiye'de yaşanan her hak ihlalinin, her işkencenin, her hukuksuzluğun, buna niye itiraz ediyorsunuz anlamıyorum ama sizi dinleyeceğim.
Siz devam edin Sayın Beştaş.
Biz ağacın da börtünün böceğini de savunuyoruz, hakkını.
Genel kurula konuşun.
Biraz dinleyin, belki hukuk öğrenirsiniz ya da hak öğrenirsiniz.
Sayın, Sayın Beştaş, genel, genel kurula hitap edin lütfen.
Sayın Başkan, sataş gerçekten gecenin bu saatinde artık bu yeter ya.
Yani Sayın Beştaş, şimdi sataşmanın sataşmanın şekillerini tartışmayalım.
Rahatsız oluyoruz.
Siz genel kurula hitap edin.
Ya yok yok, gecenin bu saatinde sizin gibi biz de bekliyoruz. Hem de sizin yüzünüzden bekliyoruz.
Buyurun.
Sayın Başkan, Demirtaş bu ülkede onlara dert olsun, istedikleri
Açalım ve tamamlayalım lütfen.
bütün haksızlıkları, hukuksuzlukları yapsanız da bütün dünya A K P iktidarının Demirtaş'ı nasıl rehin aldığını konuşuyor. Bir cumhurbaşkanı adayının, bir parti liderinin milyonlarca tek başına yüzde partisiyle beraber aldığı oyları, milyonlarca insanın temsiliyetinizi, temsiliyetini nasıl rehin aldığınızı konuşuyor. Ve Demirtaş'ı siz bu halka unutturamazsınız. Dünyaya da unutturamazsınız. Kavala'yı da unutturamazsınız. Onlar simgeleşti. Sadece Türkiye'de değil, Latin Amerika'dan İskandinavya'ya, Avrupa'dan Afrika'ya. Herkes, herkes bu hukuksuzluğunuzu, zalimliğinizi biliyor. Ve bu halk Demirtaş'ı da Kavala'yı da haksız yere cezaevinde tuttuğunuz binlerce insanı da mücadelesiyle çıkaracak. Siz üç ay yattınız, hala dilinizden düşmüyor. Beş yıl.
Evet, teşekkür ediyoruz Sayın Beştaş. Sayın, Sayın Ünal, Ünal'ın mikrofonunu açalım.
Başka, Sayın Başkan, Sayın Başkan,
Bir saniye Sayın Ünal. Sayın, Sayın milletvekilleri,
sözlerinize, sözlerinize dikkat edin.
Sayın milletvekilleri, Sayın milletvekilleri, Sayın milletvekilleri yerinize oturun lütfen.
Sayın Grup Başkan Vekili, lütfen, Sayın Grup, arkadaşlar, arkadaşlar, Şahin Bey, Şahin Bey, arkadaşlar bir yerlerinize geçin.
Yerinize oturun lütfen.
Yerlerinize geçin.
Sayın milletvekilleri, Sayın milletvekilleri,
Sayın Başkan,
Sayın milletvekilleri, Sayın Usta, Sayın Usta yerinize lütfen.
arkadaşlar lütfen yerlerinize oturur musunuz? Yaşar Bey, arkadaşlar bir yerlerinize oturun. Bir yerlerinize oturun.
Evet sayın milletvekilleri yerinize oturur musunuz lütfen?
Bir yerlerinize oturun arkadaşlar.
Sayın Grup Başkan Vekiline söz verdim. Bütün milletvekillerini yerine davet ediyorum lütfen. Buyurun geçin. Buyurun yerlerinize lütfen. Evet oturalım, oturalım sayın milletvekilleri. Sayın Ünal'a söz verdim. Sayın Çepni lütfen. Buyurun Sayın Ünal. Açalım Sayın Ünal'ın.
Değerli Başkan,
Buyurun lütfen. Yerinize oturun lütfen.
Sayın Başkan, demokrasiler, demokrasiler,
Arkadaşlar yerinize oturun lütfen.
demokrasiler tahammül rejimleridir.
Burada milletin bütçesini çıkarmak için Türkiye Büyük Millet Meclisi on gündür ciddi bir mesai harcıyor. Ve tabii ki bütün siyasi partiler bu kürsüde düşüncelerini dile getirecekler, siyasi düşüncelerini, eleştirilerini dile getirecekler. Biz burada hakaret içeren ki birçok kez de Meclis Başkan Vekilliğine iç tüzüğün ilgili maddesi gereği şahsiyatla uğraşılmaması, temiz dil kullanılması, utanmaz gibi, hadsiz gibi,
Açalım lütfen.
zalim gibi, hadsiz gibi, utanmaz gibi ifadelerden uzak durulması, isim kullanılarak burada bulunmayan kişilerin şahsiyatıyla uğraşılmaması gerektiği konusunda siz de biz de defalarca ricada bulunduk. Ama nihayetinde biz burada her türlü hakareti, eleştiriyi, bu milletin bütçesini çıkarmak için büyük bir mesai harcayan bütün milletvekillerimizin ve tüm milletvekillerinin gayreti, çabasıyla burada bir süreç yürütüyoruz ve milletimizin gözü önünde bu olay cereyan ediyor. Şurası unutulmamalıdır ki bizleri izleyen büyük bir sessiz çoğunluk var. Aklı selime, makul olana bizi davet eden ve bu mecliste
Açalım ve tamamlayalım lütfen Sayın Ünal.
mecliste kavgadan, gürültüden, çirkin sözden haz etmeyen büyük sessiz bir çoğunluk var. Milletimizin büyük çoğunluğunu temsil eden. Burada bir hatibin küçük bir eleştirisine bile tahammülümüz olmayacaksa biz nasıl demokratik bir kişiliğe sahip olduğumuzu söyleyeceğiz. Çünkü demokrasi tahammül rejimidir. Demokratik kişilik de tahammüllü olmayı gerektirir. Şimdi sataşmaya mahal vermek istemiyorum ama şu cümleyi de ifade etmek istiyorum.
Vermeyin lütfen.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir hukuk devletidir. Kimseyi rehin almaz, kimseyi rehin almaz ve Türkiye'nin terörle verdiği mücadele bir savaş değildir.
Evet.
Hukuk devleti olmanın gereği olarak
Teşekkür ediyorum Sayın Ünal. Peki. Teşekkür ediyorum. Gruplar adına söz talepleri karşılanmıştır. Şahıslar adına ilk söz.